390 gitti. Ya iki tane mermi atıyorsun, orada kalıyorsun ya ama. Yürü biraz ya.
Levrek istiyorum.
Levrek istiyor. Evet beyler, dördü. Evet. Koyuyor mırmırı da abi o zaman. Beyler 1,5 kilo geliyor. 4 tane kaba balığı var. Bir tane yedi mırmırı var. Ve burayı olduğu gibi 600 dedim. Ya 600'den fazla veren var mı?
610.
610 geldi. 620 geldi. Yaz abi 620 gitti balığımız burada. Evet, yeni bir tane yumurtalı topan geliyor beyler, yumurtalı. Ey maşallah be, 1 kilo 200 gram geliyor. Ve bu yumurtalı topana 400 dedim. 400'den 410 geldi, 420 geldi, 50 geldi, 60 geldi, 500 geldi. Yaz abi 500 gitti yumurtalı tek topan orada. Abimde. Evet, gene bir yumurtalı topan 1 kilo 280 gram. Ve buranın da 400'ü var beyler. 400'den fazla veren var mı? Yaz, arkaya gitti bir tane.